Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu videomda tank oyunu oynayacağız. İnşallah az önce videoya kaydetmediğim zamankisi gibi birinci olurum. Daha ilk baştan yarım canımdan fazlası gitti. Toho! Abi. Abi geldiler abi. Bunu buradan al. Az kalsın kaybediyordum bu durumu. Hayır, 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 hayır. Böyle bir şey olmayacak. Hayır. Oh, ya, olmayacak demiştim. 50 saniyede bir tur bitirdik. Tebrik ediyorum kendime. Geldim arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Uf. Allah'ım. Oha, tekte ne yaşadım ben. Ha, ölme vaktim geldi. Ha. Ölüyordum. O füze bana bir gelseydi. Olacakları tahmin edebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Ana adam gitti ama. Adam öldü abi. Uf. Son 4 kişi kaldı. Bir kilim var. Uç! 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 Gel gel. Skanda ananı. Abi sahneye başladı. Arkadaşlar Diamond 3 olduk. Elmas 3 lig. Ya yeter be, kırmızı arabalarla bıktım ama. Bıkmamam lazımmış. Aa, bu pembeydi. Ya, kırmızıyla pek farkı yok gerçi. Onun ne oluyor? Herkes bir kişiye mi? Lan ben nasıl öldürdüm? Lan ne oluyor? Öyle. Bak. Ya bir SG <laughs> öldürdüm. Ben kimi öldürdüm az önce?
Gel. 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 Bak bak. Ölüşe bak. Aha öldürdüm valla. 5 kilo olan Berat Güngördü'ye karşı koyamazsın. Burada da reklam gelmez. Dakika başı ama. Geldim. Her oynama başına sürekli reklam çıktığı için çok sıkıldım ben de. Oha 40 kişi mi? Oha. Her seferinde 4 kişi 4 kişi daha fazla. Aa, ilk ölen kişi benim sayemde ölmüş ve hala ikinci ölen yok. Aa, hayır var var var. Varmış. Oha. Ben ne yaptım? Oha. Oha. Lava düşüyor. Lava düşüyor. Gel. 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 Oha. Öldü. Salak öldü ama. Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim gibi hissediyorum chat. Ne chat'i arkadaşlar? Canlı yayın yapa yapa chatlemeye alışmışım sanırım. Geldim. Bu sefer de grupluya girelim. Evet, tahmin ettiğim gibi 40 kişi var. Daha tek daha mı? Oğlum ben ya senin gibi takım arkadaşı olmaz olsun. Öldüreceğim ki çaldı resmen önüme geçerek. Öl lan. <laughs> Kendi takım arkadaşımı öldürdüm. Ama kili bana gitmedi. O yüzden üzgünüm. Ya bakın. Kendi takım arkadaşlarımızı niye öldüremiyoruz biz? Nereye gidiyoruz? Dur ben de geldim. Aa ben senden daha hızlıyım. Öldürün, öldürün şunu. Öldürün şu ispiyoncuyu. Öldü. Aa, hedefim 19.000 lira biriktirmek. Dum, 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 dum. Neyse başlayalım. Şöyle bu sefer soloya girdim. Öl, öl. Az önce takım arkadaşımdın ama senin yüzünden ölüyordum. Ve bizzat kendi ellerimle seni öldürmeye çalışmıştım ben de. Senin gibi takım arkadaşı olmaz olsun. Onun yüzünden de değil mi? Benim ölümüm. Al. Onun yüzünden ölüyordum değil mi ben?
Değil lan, beni vuracaksın. Vurulmuş. Hem de çok pert. Öyle bir vurmuş ki hayatım şaşırmış. Ah. Güzel imha ol. <laughs> Teşekkürler. Bedava kill. Abi! Yanlışlıkla başka füzeyi imha edeyim derken başka füzeyi imha ettim. Aç bir orayı. Orayı bir aç sen. Toplamda 5 kilim var. Yine reklam çıkacak kesin. Geldim arkadaşlar. Oğlum gece olmuş. Saat gecenin 10'u. Hatta 11'i olacak. Veya yarın sabah tatil. Doğru. Aa, ölüyorum. Ay bu çocuğu attı bana o füzeyi. Daha konuşma yapıyordum ve pişman oldum konuştuğuma. Ha. Niye bu kadar çok füze yağıyor? Yanlışlıkla 2 füze attım. Aa, geldiği gibi geri giderler sözü az önce tank için gerçek oldu. Woohoo! Oh yeah! Güzeldi bu. Woo! O füzeyi kim attı lan bana? Canım gözükmüyor ama. Saat gecenin 10'unda 11'e yakın bir zamanda çığlık attım resmen. Öldü. İnşallah reklam çıkmaz. Yine çıktı ama. Geldim arkadaşlar. Bakın benim tankım. Bakın şöyle tırtıklı mırtıklı bir şey. Bakın şöyle. Ama benim istediğim böyle dayanıklı olması. Bunun için de 19.200 lira istiyor. Benim de 15.000 liram var da. Bu yüzden ben de videoda kasılmak istiyorum. Part 2'de yarın gelir galiba. Ne Part 2'si oğlum? Sanarsın hardcore part 2. Normal bütün her gün videoya çekmeye başlayacağım bunu. 4 füze, 5'li füze aldım. Beşli yedim füzeleri. Ulan 5 kişi arda arda birine saldırır mı vicdansızlar? Gel abisi, gel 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 gel. Gel gel kardeş, adamın kebap yiyek. Gel. Tamam. Tamam. Sakin ol. Gel lan, sen beni trolleyen değil miydin? Aman oğlum 69.
Oha. Adam uçtan. Aa, kazandım. Arkadaşlar. Çok kötü bir yerde başladık ama. Oh! Arkadaşlar az önce bağırdım. Ve bağırmamı şöyle düşün. Gece 2'de bağırılır mı? Erkekler neden az yaşar deneyi. Part 17 milyon 936. Burnum gel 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 gel. Anam. Ve gelme, vazgeçtim. <gasps> Abi. Oo, wow! Enteresan, tahminlerim güçlü çıktı. Lan sen nereden geldin ve niye gittin? Aa, sen ölmedin mi? Ben seni öldürmüştüm. Farklıymış. Oha. Oğlum sen bana füze atmıştın. Değil mi? Bu çocuğu. Bu çocuğu bu. Oha. <laughs> Füzeyle resmen yan yana gitti. Füzeyle yan yana yolculuk almak nasıl bir his diye sorursanız berbatmış. Aa, ölüyorum. Ohoho. Yarım canla gözükmeyen canımla hayatta kaldım. Ama geldim. Böyle. Kesin buluyorum. Var. Ne İngilizce niye konuşuyorum ben? Ben Türk'üm. Gel, açtım açtım. Açtım gel. Açtım gel. Abi yapamadım onu işte. Oğlum adamlar 2 kişiler, biz 8 kişiyiz. Barcelona Bayern Münih skor oldu az önce. Şimdi kötü bir skor. Şimdi de birazcık. Lan niye 1-1? Ha, kazandım. Kazandım abi. Abiler bubiler. İlk kilim. İlk kilimdi bu tur. Geldim.
Adama resmen füze yağmuru tuttum. Bom bom bom. Allah. Oha. İşte abi onu bile tutturamadı ve hasar aldım üstüne. Bir de ölüyormuş. Huhu. Sürekli 8-2'den 6-2'ye düşüyor. Niye acaba? Galatasaray Antalya Spor ile bir bağlantılı mı? Barcelona Bayern Münih'i göstermek istemiyor mu acaba? Ben nasıl 2 kilo arda arda durduk yere? Geldim arkadaşlar. Sola da başladım. Sola da başladım. Bence hepiniz gördünüz ama neyse. Gel. Adam füze attı. Füzeler yağıyor etrafıma. Füze yağmuru olmasın, dostluk olsun. Aa, öldürdüm. Hem de çok güzel öldürdüm. Bal döküyorlar. Balı niye dökeyim ve alayım? Aynen aynen. Yalan ben de bekliyorum. Boom. Oh. 17.000 lira topladık bile. Geldim arkadaşlar. Hadi 19.200'ü toplayalım artık, gidelim be. Akşamın kaçı olmuş? Yarın en sevdiğim gün. Of, son anda patlat. Ha, imha ettim. Ne patlatması? Bana füze at. Oho, patlattım patlattım. Ya. Onunuz. Ölüyor. <laughs> Ölmedi. Oo, öldü. Şurada birisi mi var? I see you. Füze yağmuru gelir bak. I see you. Öldü. Geldim arkadaşlar.
Sıyrıldım. Hem de bal yalı gibi. Oha, onu nasıl bana isabet ettirdin lan? Oha! Oha! Uf, uf, ya Allah'ım ya. Ya niye ya? Aa, bu sefer reklam gelmedi, şaşırdım. Suga. SG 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 SG. Ben niye havaya uçtum ama? Uf, uf. Abi, yok böyle bir şey ya. En aşağılarda doğmak istemiyorum o. Abi ben kasılamayacak mıyım? Takımaya gireyim bari. Yine reklam çıktı. Geldim arkadaşlar. Uykum gelmiş. Şöyle takımına girelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Fula gel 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 gel. Bak. Neyse. Ulan. Bunu sen istedin. Bu çocuk. Ya. O. Arkadaşımı öldürmeyi başarmış. Ne oluyor lan? Oy. Hayır. Aşağı. Şu an yan tarafında ne oluyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çünkü ikide bir dövüş sesleri geldi. Vaa, tek ben hayatta kaldı. Vaa. Geldim. Arkadaşlar. %100 yani. Bak yukarı taraf kırmızıların yeri. Aşağısı mavilerin yeri. Bunu öğrenleri tam 27. Oğlum sen bana füze mi atıyorsun lan? Bu çocuğu. SG. Nerede o? Aman oğlum 69. He, bu benim takım arkadaşımmış.
Oğlum bende bu oyunun en güçlü bombası var, hala farkında değil ha. Geldim arkadaşlar. O sıcacık yatağımda. Abi bir türlü 19.200 lirayı da tutturamadık ha arkadaşlar. Abi. İki kişi çifti öldürsem fena mı olur? Burası benim yerim. Abi benim kilimi çaldı o. Abi füzeyi de imha edemedim. Abi ben vallahi füzeyi yolladım. Uç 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 uç. Lütfen. Oğlum bir ölsen. Ben de böyle kalırım. Hoplay ver ya. Ölürsün. O 18.000 liramız oldu. Geldim. Son 1000 lira daha toplarsak. 1200 yani. Başıcıya eti tek tosa. Umay karata karasula. Oha. Oo, bana odaklandı. Uf. Çalıma bak, Neymar Junior sanarsın. Oha. Oğlum ben nasıl birini öldürdüm? Ben sadece bombayı imha ettim ama. Oh! Yine de ölecek ki. Evet, yani füzesi bitmiş adam. Geldim arkadaşlar. Ulan 21 dakika oldu. Hala 19.200 lirayı bulamadık be. Var mı böyle bir şey ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan saat 11 oldu, 11.
Hadi. Hadi. Oğlum size atamadım az önce. Size niye düşmüyor ya? Nasıl ben gidiyorum. Uf, son anda adayı korudum. Adam sen buraya geldirdin, adam değilsin, malamsın. Madam da değilsin, insan bile değilsin. Debi diye birini öldürdüm az önce yanlışlıkla. Düşünsenize ilk ölen kişi siz oluyorsunuz. Ve sizi öldüren kişi videoda. Ve düşünsenize sizi öldüren kişinin videosu 1000 izleniyormuş. Bir pişman olursun oynadığın <laughs> oyunu var ya. Ya. Dur. Arkadaşlar 19.056 liramız olmuş bile. Yani çok mutluyum. Videoyu daha fazla uzatmayacağım demek. Ulan Diamond bir tane yük bir atladı mı? Aa, bu benimle aynı renkte. Aa, biz çünkü takımlıymışız ha. <laughs> Daha yeni bunu fark ediyor olamam. <laughs> Ya, güzeliyor beni. Nereye gittin lan bu çocuğu? Aa, ölmüş ama bana yazılmamış bile. İşte oyundan beklediğim maksimum performans. Lan salak, gitme gitme. Yan yana kalalım. Aa! Yan yana kalmak bence güzel bir fikir değilmiş be adamım. Aferin sana. 19.272 256 liramız oldu. Yani bu da demek oluyor ki artık yeni tankımı şey yapabilirim. Dur. Ve arkadaşlar o yere geldik. Alıyorum. Hazırsanız 3 2 1 aldım gitti. Oğlum şuna bakın. Çok güzel. Burada İngilizce şeyler yazıyor ama bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bana çevirirsiniz. Çok güzel duruyor bence. 56 liraya bir şey alabiliyoruz mu? Yok, en fazla 20 am. Ne? En fazla 200, ne 20'si ya? Oğlum bu füze de benim ne yapmamı istiyor? Bütün füzeleri aldım bakın. Ulan onu geçtim, benim nükleer füzem bile var. Ne istiyor bu?
Yeni tekerlek falan mı almamı istiyor? Yok. Bir tram istemiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz sonuna gelin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Saat gecenin 11'ine kadar bağırdım. Heyecanlandım. İnşallah siz de heyecanlı bir şekilde izlemişsinizdir. Parmağımı kütlettim sonunda. Yoksa sinirim bozulacaktı. Diamond 3 lig olduk. 3. lig olduk. Yani lig bile atladık ama yine de şey olamamıştık. Yani 19.200 lira biriktirememiştik. Şimdi biriktirdik. İnşallah böyle ses yerine yaklaştığımda fazla ses gelmiyor mu? Gelmiyordur size. Hadi bay bay. Kapatsana.